Herkese merhaba. Çok önemli bir döneme giriyoruz. Kader aks değiştiriyor, yön değiştiriyor, burç değiştiriyor da diyebiliriz. Kader dediğim neydir? Kader dediğim tamamıyla ay düğümleri. Danışmanlıklarımdan, eğitimlerimden de biliyorsunuz ki takip edenler. Haritada en önem verdiğim şey ay düğümleridir. Ay düğümleri bizim tekamülümüzdür, bizim yolumuzdur, gitmemiz gereken yoldur. Bu dünyaya gelmeden önceki anlaşmalarımızdır. Nereden geldiğimiz, nereye gideceğimizdir. Güney ay düğümü yeteneklerimiz, doğuştan olan bildiğimiz, ben bunu biliyorum ya, tam ben bunda uzmanım, yapabiliyorum dediklerimiz. Ama kuzey ay düğümü bilmediğimiz ama bizim ruhumuzun görevi olan, yollar belki taşlı, zor, yapamayacağız diye düşündüğümüz ama gittikçe şansımızın da arttığı, haritamızın üstüne çıkma deyiminin aslında kuzey ay düğümüne gitmekle alakalı olduğu bir göstergedir. Geçtiğimiz 18 aylık süreç boyunca Koç ve Terazi aksındaydı. Burada ay düğümlerini Koç ve Terazi aksında olanları gerçekten değiştirdi ve dönüştürdü. Şimdi ay düğümleri Başak ve Balık aksında olanların asıl döngüleri kapanıyor ve yepyeni bir döngü başlıyor. Bu döngüler 9 yarım döngü ve 18 yıl olarak tam döngü olarak geçiyor arkadaşlar. Yani aslında bunu sizin nasıl etkilediğine bakarsanız 9 ya da 18 yıl geriye gidip buradan çıkarımlar yaparsınız. Tabii ki de natal haritasında öncelikle ay düğümleri Balık ve Başak aksında olanları birincil etkileyecek ama şöyle bir şey de var. Bir de yarım döngü yaşayacak olan, yani aslında kare alıp hani birazcık daha etkili yaşayacak olan ay düğümleri ikizler ve yay aksı olanlar da oldukça etkilenecek bu süreçten. Balık ve Başak aksı nedir? Bizim bunu detaylı incelememiz lazım. Bizim bu süreci daha iyi atlatabilmemiz, daha anlayarak geçirebilmemiz için. Arkadaşlar balık resmin bütününü görür. Balık akışta olandır. Balık şifadır. Balık kaostur. Şuradan da hemen notlarıma bakıyorum. Balık merhametin yüceldiği yerdir ve önümüzdeki 1,5 senelik, yani aslında 18 aylık süreç boyunca biz bu konuların çok fazla işlendiğini, bunların yüceltildiğini ve bunların artık sınavlarla bize gelerek çözüme ulaştığını görüyoruz. Balıkta hiçbir şey aslında net değildir. Her şey çözülür. Neptün'ün yeridir. Çözülmeye muhtaçtır. Sırlar açığa çıkar. 18 ay boyunca hiçbir sır kalmayacak. Özellikle hangi konularda? Sağlık konularında, özellikle dini konularda.
Özellikle ruhsal alanlarda, spiritüelizm alanlarında artık her şey çözülmeye muhtaç konuma geliyor. Peki tam karşısındaki aksı Başak neyi çalıştırır? Başak düzeni çalıştırır. Başak fiziksel sağlığı çalıştırır. Yani modern tıp, şu an kullandığımız bizim modern tıp. Balık ise tam tersi fonksiyonel, bütüncül ve ruhu iyi gelen tıpla alakalıdır. Ruhsal tıp diye de hani söyleyebiliriz. Başak disiplinli ve düzeni korur, kontrolcüdür. Ama balık tam tersi burada kaostur. Yani aslında 18 aylık süreçte bizim düzenden kaosa gideceğimiz, katı bir şifa sürecinden, katı bir tıptan aslında akışkan bir şifa sürecine gideceğimiz deneyimlerimiz olacak. Çok önemli açılımlar yaşayacağız ve akışta kalmayı öğreneceğiz. Dharmalarımız, yani insan ruhunun bu dünyadaki görevleri, öğrenmesi gerekenler Kuzey Ay düğümüdür. Bir şekilde balıktaki olan o dharmalarımızı öğreneceğiz. Tabii ki de burada haritalarında, natal haritalarında Kuzey Ay düğümü, Güney Ay düğümü, Başak ve Balık aksında olanlar ve burada kişisel gezegenleri olanlar da yine etkilenecek gruplar arasında. Ülkemizin de doğum haritasında, yani natal haritasında ay düğümleri balık ve başak aksında. Ama burada bir ters kavuşum var. Yani ülkemizin güney ay düğümü balık, kuzey ay düğümü ise başak. Yani güney ay düğümü ve kuzey ay düğümü kavuşumu olacak. Burada tabii ki de biraz bu dönem birazcık daha zorlu bir dönem. Yani tam kavuşumlar birazcık daha kolay ve öğretici atlatılırsa, evet yarım kavuşumlar, yani ters kavuşumlar da daha sıkıntılı, yine öğrenme amaçlı ama daha sıkıntılı süreçler olabiliyor. Önümüzdeki 18 aylık süre boyunca çok değişeceğiz. Manevi olarak çok güçleneceğiz ve akışta kalmayı öğreneceğiz. En başından, yani en başta aslında en güzel durumu akışta kalmayı öğrenmek. Bunu zaten Kuzey Ay düğümü balıklar çok iyi bilir. Yani ben, <laughs> benim de böyle bir serüvenim var. Benim de böyle bir tekamülüm ve hayat yolculuğum var. Balığa gitmeyi öğreniyorum. Siz de lütfen haritanıza, doğum haritanızda ay düğümlerinizi bilmiyorsanız tekamülünüzü bilmiyorsunuz demektir. Hayattaki amacınızı ve görevlerinizi bilmiyorsunuz demektir. Bunun için lütfen bunu öğrenin, bir danışmanlık alın ya da kendi işte çabalarınızı öğrenebiliyorsanız, ama bunu tabii yorumlamak bir uzman işi arkadaşlar. Ay düğümleri haritada çok önemlidir. Şimdi tabii bazı tarihler paylaşacağım ve ben bunu büyük ihtimalle Instagram adresimde yazı olarak paylaşacağım. Bu akslara sahip olan, yani balık, başak, ay düğümlerine sahip olan yılları yazacağım. Oradan da takip edebilirsiniz doğum yıllarınıza göre. Herkese güzel bir dönem diliyorum. Bay bay.